Olacaklardır. Çünkü o çocuklar yarın mihrabın sahibi olacaklardır. O çocuklar yarın bu kürsünün sahibi olacaklardır. O çocuklar yarın iş yerinin sahibi olacaklardır. Çarşının, pazarın, ailenin sahibi olacaklardır. Onun için biz onları muhatap alırken İbrahim amcanın nezaketini asla kulak ardı etmemeliyiz. İbrahim amcanın nezaketi Kur'an ve sünnet nezaketidir zaten değerli kardeşler. İşte aradan yıllar geçer dedik. İbrahim amca bu Yahudi çocuğa hem arkadaş hem de baba gibi davranmaktadır. Ne zaman Çad'ın bir sıkıntısı olsa doğruca İbrahim amcasına koşar, onun şefkatli kollarında sığınır, ailesiyle, arkadaşlarıyla hasıl tüm sorunlarını anlatır. Dost İbrahim amca gerek nasihatlerini, gerek çözümlerini hayranlıkla ne yapar? Dinler ve o da uygular. Yani biz hakikaten de <clears throat> karşımızdaki muhatabı bu zarafet ve nezaketle aldığımız zaman demek ki büyük bir deprem etkisi yapacaktır yani. Yani İbrahim amcanın bize verdiği ders, yani işi var, gücü var. O da bakkal dükkanı çalıştırıyor. Eve ekmek getirecek, iş getirecek, çoluk çocuklara üst baş getirecek. Ama yetiştirdiği fidan, değerli kardeşler, bir fidan yetiştirmiştir ama o fidan binlerce fidana vesile olmuştur. İbrahim amcanın yaptığı nezaket kuralları içerisinde, samimiyet çerçevesi içerisinde ihlasla hareket etmesi, bir fidanı yetiştirmesi ve o fidanın işte ileride göreceğimiz sahnede binlerce fidana vesile olmasına ne olmuştur? Bir vesileti necat olmuştur. Hani diyor ya Maide suresi, Ya eyyühellezine amenittakullah, ey iman edenler Allah'tan korkun. Vebtagî ileyhil vesile, Allah'a ulaşmak için vesileler arayın. Demek ki ne bakın, Çat'la İbrahim amca arasında bir çikolata ne kadar bir vesileye sebebiyet vermiştir değerli kardeşler. Anlık bir şey nelere sebep vermiştir. Düşünün, biz İbrahim amcanın yerinde olsak, o çocuk gelir bir çikolata alsa biz de görsek ne yapardık? Kendimizi empati yapalım, kendimizi İbrahim amcanın yerine koyalım. Hakikaten ses çıkarır mıydık? Yani çıkarmaz mıydık? Yoksa o çocuğun kulağından tutar, sert, kaba ve katı olur muyduk? Evet. Elbette ki değişik değişik yorumlar olacaktır ve ilk refleksimiz, eğer bizdeki o nezaket ve nezafet kuralları bize yer etmemişse, yapacağımız ilk icraat onu kulağına tutup bir tane tokat atıp eve yollamak olacaktır. Tabii ki o zaman Çat gibi insanlar da bir daha bizim yanımıza gelmeyeceklerdir. Ama bir çikolata deyip geçmemek lazım değerli kardeşler. Ne zaman sıkıntılı bir durum ile karşılaşsa İbrahim amcasına koşar, İbrahim amcası çekmecesinden bir kitap çıkarır ve Çad'a vererek der ki, ey Çad, buradan bir sayfa aç. Çad açar. İbrahim amca okur, manasını verir. Diyor, Çad huzur bulur.
İman etmemiş Çat. Ne olduğunu bilmiyor. O kitabın ne olduğunu bilmiyor. Ama Çat da nezaket kuralları içerisinde, saygı çerçevesi içerisinde nezih bir şekilde dinliyor. Ve tabi hadi diyor yani aç bir sayfa ve Çat açtığı o %2 sayfayı okurlar ve böylece sorun birlikte çözülür, çözüme kavuşturulur. Her defasında teşhis ve çözüm doğrudur. Dükkandan sıkıntıları bitmiş olarak ayrılır. Hep böylelikle tam 17 yıl geçmiştir. Biz dükkanımızın içerisinde hakikaten de o Mushaf-ı Şerifimizi, yani o kitap dediği Kur'an-ı Kerim'dir değerli kardeşler. Ama Çat onun Kur'an olduğunu bilmiyor. Biz olsak ne yaparız acaba? Sen gayrimüslimsin, elini vuramazsın ona deriz. Halbuki o çocuk sabidir ya, değil mi? O sabidir, o eline alabilir. Onun eline alma özgürlüğü vardır buluğ çağına kadar. Ama biz tabii ki nezaket kuralları içerisinde kendi çocuklarımıza onu abdestsiz ele alınmayacağını öğreteceğiz ileriye dönük olarak. İşte İbrahim amcanın nezaket kuralları bu değerli kardeşler. Abdest almana gerek olmadan, almasına gerek olmadan, işte sen gayrimüslimsin demesine gerek olmadan o nezafeti göstermiştir ve Kur'an'ı vermiş eline sen bir yaprak aç demiştir. Açmamıştır kendisi. Her defasında da bu olmuştur. Evet. Ve Çat 24 yaşında kocaman bir genç delikanlı, İbrahim amca da ötelere doğru adım adım atan bir fanidir artık. Ama dostluklar hep bu minval üzerine devam etmiştir. Bir gün emri hak vaki olur ve İbrahim amca Hakk'ın rahmetine intikal eder. Ölmeden önce çocuklara bir vasiyeti vardır İbrahim amcanın. İçerideki küçük sandık kendisinden hediye olarak bu Yahudi gence verilmesini vasiyet eder. Çat bu en büyük dostunun ölümüyle yıkılır. Çok ağlar, çok yanar, artık elinden, yüreğinden tutan, sorunlarına çözümler bulan sırdaşı, dert ortağı İbrahim amcası artık yoktu. Vasiyet üzerine sandık Çat'a ulaştırılır ama ilk anlarında hüzünüyle açmaz ve açmak bile istemez Çat değerli kardeşler. O zaman diyor ileriki zamanlarda yine büyük bir sorunla baş başa kalınca ve içinden çıkamadığı, çok daraldığı bir vakit aklına İbrahim amcası gelir, gözleri dolar, aklına sandık gelir. Koşar sandığı açar. Bir de bakar ki sandığın içinde İbrahim amcasının eline verip açtırdığı ve okuduğu, böylelikle sorunlarını ve her seferinde çözümlediği o kitap vardır. Kitabı okuyamaz, anlayamaz çünkü Arapçadır.
Koşarak okutmak için Tunuslu arkadaşına gider. Her zamanki gibi arkadaşından iki sayfa okumasını ve açıklamasını ister. Sorun yine o kitap sayesinde çözümüne kavuşmuştur. Merak ederek sorar. Bu kitabın adı nedir der. Evet. Tercüme eden Tunuslu arkadaşı bu kitap Müslümanların kutsal kitabı Kur'an-ı Kerim'dir der. Çad çok şaşırır. Şoktadır. Değerli kardeşler. İbrahim amca hiç bir gün dahi kendisine bu Kur'an-ı Kerim'dir dememiştir. Ama o da hiç sormamıştır. Evet. Ama Çad'ın artık sorma zamanı gelmiştir. Allah artık Çad'ı olgun bir meyve haline getirmiştir. Artık Allah Çad'ın kalbini İslam'a açma merhalesi başlamıştır değerli kardeşler ki onda soracaktır. Ve hiç tereddüt etmeden sorar. Müslüman olmak için ne yapmam lazım? Teklif dahi yok. Hadi de bakalım la ilahe illallah Muhammedun Resulullah dahi yok. Bir gün dahi İbrahim amca ona işte la ilahe illallah de, Muhammed Resulullah de dahi teklifinde bulunmamıştır. Ama Çad ne yapmıştır? O nezaket ve zarafetle İbrahim amcasının her seferinde aç dediği, belirlediği o sayfalar okumuştur ve o Çad'ın kalbinde derin, değerli kardeşler, izler tesir etmiştir. İşte bu minval üzere Tunuslu arkadaşı gerekenleri söyler, yönlendirir ve nihayetinde Çad Müslüman olur. Ve adı Cadallahi Kur'an adını alır. Evet. Cadallahi Kur'an bu yolda öyle ilerleme kat eder ve kendini yetiştirir ki sadece Avrupa'da yaptığı davet çalışması. Bu çok altı çizilecek noktadır değerli kardeşler. Bakın Çad dedik ya, 7 yaşında İbrahim amcayla tanıştı. Bir çikolata çalarak tanıştı. Ama o çikolata nelere mal oldu? İşte o Yahudi ailenin çocuğu Çad, İbrahim amcanın o güzel nezaketle, zarafetle yaptığı nasihatler ve Tunuslu o kardeşimizin ona kelime-i tevhid telkin etmesi, Müslüman olması ve kendisini yetiştirme merhalesi. İşte buradan bizim alacağımız bir başka ders nedir? Biz anne babamızdan bize miras kalan o birçok kendi içimize yerleştirilmiş bidat ve hurafelerle öğrendiğimiz din ancak bizi bu kadar yere getiriyor işte değerli kardeşler. Bizi bu kadar yere getiriyor. Bizi bir karış ileriye götürmüyor bakın. Sorsak kaç tanemiz, bakın kaç tanemiz bir insan namaza başlattık.
Kaç tanemiz bir kardeşimize Kur'an öğrettik? Kaç tanemiz bir kardeşimize Peygamber Efendimizin sözünü öğrettik? Gel kardeşim bugün bunu öğrenelim ya dedik. Ama biz maalesef değerli kardeşler, muhatabımız kim olursa olsun, ister bir çocuk, ister bir yetişkin, ister yaşlı fark etmez. Biz ona davetimizi yapmak zorundayız. İşte İbrahim amcanın daveti buydu. Çad'ın da alması gerekenler belliydi zaten. Ve şuraya dikkatinizi çekelim. Çad Müslüman olduktan sonra kendi kendini yetiştirdi. Sadece Avrupa'da yaptığı davet çalışmasıyla yaklaşık 6.000 tane Hristiyan ve Yahudinin Müslüman olmasına vesile oldu. Evet. Sağlam kaynaklar değerli kardeşler. Bakın sadece Hristiyan ve Yahudilerden oluşan 6.000. Bu sadece Avrupa'da. Sadece Avrupa'da. İşte bir çikolata ne kadar filizleri meydana getirmiş değerli kardeşler. Hidayetine vesile olduğu kişilerin sayısı her geçen gün de artmaktaydı. İbrahim amcanın miras olarak bıraktığı Kur'an incelerken arkasında Afrika'nın işaretlediği bir harita gördü. İşaretlendiği bir harita gördü. İbrahim amca Afrika'yı işaretlediği yerin hemen yanında da şu ayeti not olarak vermişti. Rabbinin yoluna hikmet ve güzel öğütle davette bulun. Biz burada ne de çıkaracağız? Biz orada Kur'an okuyoruz, bu ayetler geliyor, geçiyor. Zihnimizde dahi canlandırmıyoruz. İşte biz öyle yaşamalıyız ki ne? Kur'an'ın ayetleri bizleri canlı tutmalı, diri tutmalı, bizi harekete geçirmeli. Bize ninni gibi gelmemeli. Anne çocuğunu uyutmak için ninni söyler. Çocuk da ninni de uyur. Kur'an okumaz kulağına. Yani çocuğumuza ya türkü söyler, ya bilmem bir şeyler söyler, ya da masal anlatır. Hiç Peygamberimize anlatmayız çocuklarımıza. Kur'an'ın ayetlerinin içeriğini hiç anlatmayız çocuklarımıza. Uyusun da nasıl uyursa uyusun. Davulla mı uyuyor, türküyle mi uyuyor, neyle uyursa uyusun maalesef. İşte deriz ya, İbrahim amca ninnilerle söyleyerek, onun sıkıntılarını gidererek yetiştirdiği filiz, değerli kardeşler, o işareti almıştır. Bunu kendine yönelik bir işaret olduğunu düşünerek davetçi olarak Afrika'ya gider. Önce Kenya'ya, sonra Güney Sudan'a, oradan Uganda'ya ve komşu ülkelere böylece 30 yıla yakın dolaşır. Afrika'nın bölgesini sıkıntıları bitmemektedir. Yani Çad aynı zamanda da belli bir kariyere sahiptir. Annesi Fransa'da, yani Yahudi bir kadın. Yani düşünün 30 yıl diyor çocuğunun tekrar dinine dönmesine uğraşmış büyük bir şeydir orada. Üniversitede bir öğretim görevlisidir. Ama öyle sağlam temeller atmalıyız ki bizler hiç kimse bizi yolumuzdan yıldırmamalı.
Dinimiz noktasında, Kur'an ve sünnet noktasında öyle temelimiz olmalı ki ne? Anne babamızın dahi bizi yoldan çıkarması bize etki etmemeli derler. Çünkü davetçi etkilenen değil, etkileyendir. Biz etkileyeceğiz. Etkilemeyeceğiz. Hemen anında etki göstereceğiz. Değerli kardeşler, işte ancak Allah'ın izniyle on binlerce kişinin İslam'la tanışmasına vesile olan olur. Ancak Afrika'da hastalanır ve 54 yaşında 2003 yılında Allah'ın davet yolunda vefat eder. Çad kardeşimiz, yani ondan sonra Cadallah kardeşimiz. Çad'ın annesi koyu Yahudidir ve üniversitede hocadır. O da ileriki yıllarda Müslüman olacaktır. 2005'te yani oğlunun ölümünden 2 yıl sonra 70 yaşında olmasına rağmen oğlunu Yahudiliğe döndürmek, ikna etmek için 30 yıl uğraşmasına rağmen bütün çabaları boşa gitmiştir ve sonra o da iman etmiştir. Allah bu dinde annesinin de ayağını sabit kılsın ve onu korusun inşallah. Cad hemen Müslüman olmayı neden hemen kabul etmemişti? Kabul etmişti yani. Burada hemen bir soru işareti. Kendi ifadesiyle, yani Çad'ın kendi ifadesiyle bu soruya şöyle açıklık getiriliyor. İbrahim amca 17 yıl boyunca bir kere bile bana Yahudi ya da kafir demedi. Hatta İslam'ı kabul et dahi demedi. Ama bir çocuğun kalbinin nasıl Kur'an'a bağlanacağını iyi biliyordu diyor İbrahim amca. Çocuklarımızın kalbini Kur'an'a bağlamak. Bizdeki tam zıt tersi değerli kardeşler. Biz çocuklarımızın kalbini üniversiteye kazanmaya bağlıyoruz. Biz çocuklarımızın kalbini Türkçe'ye, matematiğe bağlıyoruz. Evet, maalesef. Oğlum para nasıl kazanılır ona bağlıyoruz. Bir çocuğun kalbi Kur'an'a bağlı olduktan sonra dünya ve içindeki her şey bizim olsa o kadar onun kadar değerli olmaz. Bizim çocuklarımız doktor, hakim, savcı olacağına dinini yayan iyi bir dindar, davetçi olsun. Onun bütün nimeti bize yeter aslında yani değerli kardeşler. Ama işte bu olgudan bir an önce kurtulmamız lazım. Dinini yayan, dinini yaşayan insan. Önce yaşayacağız, sonra yayacağız. Ama biz yaşamadan yaydığımız için karşıdakiler tesir etmiyor maalesef. Biz önce yani düşünün ki ne sahabe-i güzinler inen ayet-i kerimeleri ne yaparlardı? Hemen önce yaşarlardı, sonra hıfz ederlerdi. Biz çocuğum hafız olsun diye çaba sarf ediyoruz. Hafız olsun. Daha namaz kılmıyor. Yani önce Kur'an'daki emirleri bir kendi hayatında tatbik etmesini öğretelim çocuklarımıza. Onu tatbik etmesini öğrettiğimiz zaman çocuk zaten diğer olguları kendiliğinden alacaktır. Olsun.
Profesör olsun ama dinini yaşayan ve anlatan profesör olsun. Doktor olsun ama neşteri vururken Bismillah diye neşteri vursun. Bakkal olsun, teraziye korken Bismillah diye olsun. Değerli kardeşler. Marangoz olsun, o elindeki aleti alırken Bismillah diye alsın. Bak. Hoca olsun, Allah'ın dinini, diyanetini yaşatan olsun ama önce yaşayan olsun. İşte İbrahim amca ehli hal olarak anlatmıştır ona. Hal olmamıştır önce. O sormuştur, o cevap vermiştir. Ve Arapça yayın yapan bir televizyon kanalında Kur'an'a sımsıkı sarılmayı ve onunla amel etmenin gerekliliğini anlatan Mısırlı davetçi Profesör Doktor Saffet Hicazi konuşmasının sonuna onun kıssasını anlatır, ayırmıştır. Ve onu da gözyaşları içerisinde İbrahim amcanın bu kıssasını anlattı. Hele zarafetle hiç örselemeden yetiştirdiği fidanın dünyanın dört bir tarafında, dört bir köşesinde av hayat dağıtması hiç olacak şey miydi? Düşünün yine İbrahim amcanın zarafetle büyüttüğü o delikanlı, değerli kardeşler, dünyanın dört bir tarafında o İslam'ın gür sesi, gür sedası olmuştur. İslam'ın gür sedası, gür sesi olmak kadar büyük bir nimet var mı? İşte Profesör Doktor Saffet Hicazi Cadallah'a bizzat tanışır ve hikayesini bizzat ondan dinler. Elinden hiç bırakmadığı hayli yıpranmış Kur'an'ı sorduğunda Cadallah Ammu İbrahim'den der. <coughs> Yani İbrahim amcanın Kur'an'ı işte bu der. O Kur'an sürekli yanında gezdirdiği Kur'an'dır. Evet, hiç yanından ayırmadığı Kur'an. Londra'da Darfur'a destek ve oradaki Müslümanların sorunlarıyla ilgili bir toplantı sırasında Hristiyanlaştırılmak istenen Zulu kabilesinin reisiyle karşılaşan Profesör Doktor Saffet Hicazi, kabile reisine sen Cadullah Kur'an'ı tanıyor musun diye sorduğunda bu soru karşısında adam çok şaşırır ve heyecanla evet der. Sen nereden onu tanıyorsun? Yoksa onu gördün mü? Onunla konuştun mu? Onunla peş peşe böyle arda sırala sırala sorularını sorar. Evet der Saffet Hicazi. Onunla da İsviçre'de karşılaşmıştım. Bunu söyleyince Saffet Hoca'nın ellerine sarılır, gözyaşları içerisinde elini yüzünü öper. Saffet Hicazi sorar. Sen de onun etkisiyle mi İslam'a girdin der. Evet, o karşıdaki Zulu kabilesinin reisi, evet ben onun sayesinde Müslüman olan bir kardeşimin sayesinde ben de İslam'la şereflendimdir.
Müslüman ol. Madem senin ellerin onun elini tuttu, madem bu gözler onu gördü, ben sanki onu öpüyorum. Diyor bakın bir kabile reisi değerli kardeşler. Madem ki senin gözlerin onun gözlerini gördü, ellerin onun elini tuttu, sanki ben şu an karşımda Cadallah Kur'an'ı görüyorum dedi diyor. Evet. Allah Cadallah Kur'an'ı rahmet etsin. Rabbim İbrahim amcaya rahmet etsin. Onların emsallerini arttırsın. Onların elleriyle kimler İslam'a girmişse nice o fidanlar İbrahim amca ve Cadallah'a birer değerli kardeşler hayırhanlardır. İşte tabii ki buradan alacağımız derslere gelince değerli kardeşler bizler karşımızdaki bir çocuk dahi olsa hatasını onu incitmeden düzeltme yoluna gitmemiz lazım. Onu kırmadan düzeltme yoluna gitmemiz lazım. İki, merhamet davetin en iyi anahtarıdır. Şimdi dedik ya sohbetimizin konusu hayatın içinden hidayet öyküsünden alacağımız dersler. Evet, ikinci alacağımız ders dedik, merhamet davetin en iyi anahtarıdır. Zaten Allah'ın anahtarı. Sen kaba katı olsaydın etrafında kimseyi bulamazdın diyor Allah Azze ve Celle Hazretleri Peygamber Efendimiz'e. Üçüncü dersimiz nasihatın önemi ve hediyenin kalpte açtığı muhabbet. Çünkü eddinun nasiha. Din nasihattır. Bazıları samimiyettir der. Değerli kardeşler, elbette ki ama bizim anlamımız nasihat kelimesi insanlara eğriden doğruya götürecek nasihatleri vermektir. Samimiyet de desek de yine aynıdır. Çünkü biz dinimizde samimi olursak ağzımızdan cümleler samimi olarak çıkacaktır zaten. Elbette ki Allah Azze ve Celle Hazretleri Peygamber Efendimiz'e lütfettiği bu ayet-i kerimeler, bize lütfettiği bu Kur'an-ı Kerim bizler için büyük bir nasihattır. Üçüncüsü, çocuk bile olsa ondan bir adamdan söz aldığımız gibi söz almamız lazım. Yaptığı hatayı bir daha yapmaması için, ileriki merhalelerde ona derin yaralar açmaması için ondan, adamdan söz alır gibi almamız lazım. Düşünün, bir kendi çocuğumuzu düşünün. Kendi çocuğumuza biz yaptığı bir hatayı, yanlışı onu nezaketle doğrultmazsak, onu doğruya götürmezsek o çocuk yapmış olduğu yanlışın kendisi için doğru olduğunu zannedecektir. İşte Amma İbrahim, yani İbrahim amca o çadırın Bakkaldan çaldığı çikolatayı nezaket ve zarafetle ne yapmıştır? Ses etmemiştir. Çat demiştir, çikolatanı unuttum demiştir. Ama bu kötü bir şeydir, hoş bir şey değildir diye nasihat etmiştir. Sen gel her daim buradan al, benden sana hediyedir demiştir bana. Hediyenin çocuk dahi üzerinde yaptığı tesir büyüktür değerli kardeşler. Onun için Allah Resulü Efendimiz hediyeleşin, o da sünnettir der. Değerli kardeşler, beşinci dersimiz arkadaşlığın yaşı olmaz. Bak, ama İbrahim bize bunu gösteriyor. Çocuk bile olsa onu yetiştirmek için biz onunla aynı seviye ineceğiz yeri geldiğinde. Ona biz arkadaş da olacağız. Ona abilik yapacağız. Ona babalık yapacağız. Çünkü onun hâzâ sırat-ı mustakim yoluna, işte bu dost doğru yola onu nasıl getirebiliriz derdini dert edinmemiz lazım. Ama İbrahim amca değerli kardeşler imam değildi. Bakın, Kur'an hafızı da değildi. Büyük bir allame de değildi. Ama İbrahim amca mütedeyyin ama dinini ehli hal ile yaşayıp gösteren biriydi. Biz velev ki mihrap sahibi olsak, velev ki biz bir iş yeri sahibi olsak, işte ama İbrahim amcaları örnek almamız gerekir. İbrahim amca aslında burada çocuğa ders verirken bütün hepimize iyi bir ders vermiştir. Değerli kardeşler. Müslümanın görevi sadece evine maişet kazanmak olmadığını bize göstermiştir. O işi yaparken de tebliğ nasıl yapılır onu bize öğretmiştir aslında İbrahim amca. Bizler öyle dostlar edinelim ki tüm sorunlarımıza ilaç olsunlar. Evet, bizler öyle dostlar edinelim ki tüm sorunlarımıza ilaç olsunlar. Çat öyle bir dost edinmişti ki tüm sorunlarına ilaç oluyordu amma İbrahim. Değerli kardeşler. Evet, biz yeri geldiğinde çocuğumuza bir dost, bir baba, bir kardeş, bir abi, bir şefkat eli olacağız. Ve yeri geldiğinde değerli kardeşler ona öyle nasihat edeceğiz ki ne? Bizim ona nasihatımız artık onun bizim ağzımızdan cımbızla değil, böyle can havliyle değil, böyle aşktan, şevkten alacağı sözleri böyle gözü açık şekilde bekleyen biri olmalı çocuklarımız. Babam ne diyecek acaba? Bugün hangi nasihatı yapacak acaba? Diye beklemelidir bizden değerli kardeşler. 6. Vasiyetin önemi. İbrahim amcanın bize verdiği bir ayrı ders. Evet. Yani burada şunu öğreniyoruz. Ben bir şeyler bırakıyorum. Ben illa çocuğuma bırakacağım diye bir şey yoktur. Eğer ki benim çocuğum o kitabın kıymetini bilmeyecekse ben o kitabı kıymetini bilene vasiyet etmek zorundayım. Bu benim üzerime bir vecibedir değerli kardeşler. Kitap, Kur'an, sünnet rafta kalacağına benim din kardeşimin kalbinde, elinde, gözünde, değerli sözünde olsun.
Çocuğuma binlerce kitap bırakacağıma, değerli kardeşim, okumayacaksa ne diye bırakacağım? O zaman vasiyet edeceğim. Kitaplarımı şuna şuna bırakıyorum diye. Evet, vasiyetin önemi her konuda aslında öyledir yani. Biz çocuklarımıza, eşimize vasiyet ediyoruz. Ben senden önce ölürsem bak ha, çoluk çocuklarımı İslam, Kur'an terbiyesiyle